Biz çocuklarımızı maalesef icat çıkarma diye büyütürüz. Oysa bizim icat çıkarmaya ihtiyacımız var. Biz yine çocuklarımıza aman bir maaşın olsun, maaşlı bir işin olsun, maceraya gerek yok deriz. Oysa bizim maceracı girişimcilere ama akıllı maceracı girişimcilere ihtiyacımız var. Bu yıl altıncısını gerçekleştirdik Enerjim Sensin Hızlandırma Programı'nın. Ee, ve bugüne kadar e, bugünküler hariç olmak üzere iki yüz otuz sekiz e, projeyi bu kapsamda destekledik. yedi yüz altmışın üzerinde başvuru almıştık bugüne kadarki süreç içerisinde. Biz Enerjim Sensin Hızlandırma Programı'nda esas itibariyle cam tavanların kırılmasına yönelik bir işlev gördüğünü düşünüyoruz. İnsanların zihnindeki bu olur mu, acaba yapabilir miyim sorunsalını bir şekilde ortadan kaldırmaya yönelik bir işlev görüyoruz. Ee, sunumlarda dikkatinizi çekmiştir bugün. Bugünkü sunumlarda yüz altmış üç projenin elene elene gelip on dokuzunun sahnede kendisini gösterdiği ve üçünün can suyu niteliğinde de olsa bir parasal ödülle ödüllendirildiği bir sürecin sonucuydu. Girişimcilerin hayal dünyasında ya da girişimcilerin ufkunda sadece Türkiye elektrik dağıtım sektörü yok. Sadece Türkiye elektrik sektörü de yok. Türkiye enerji sektörü de yok. Bütün dünyaya yönelik olarak bir vizyon ortaya koyuyorlar. Bu anlamda da Enerjim Sensin, ben yapabilir miyim, edebilir miyim, bu sürecin altından kalkabilir miyim sorun, sorularının da bir şekilde evet yapabilirsin, dünyaya açılabilirsin, sen de bu işin içerisinde olabilirsin cesaretini veren, o vizyonunu güçlendiren bir program. Ve bu programın bugünkü sunumlarında da gördüğümüz üzere sadece elektrik dağıtım sektörüne özgü çözümler üretmediği bir program olduğunu görüyoruz. Malzeme teknolojilerine ilişkin örneğin çözümler vardı bugün gördüğümüz. Yazılım ya da yapay zekaya ilişkin, yapay zekanın kullanılmasına ilişkin çözümler vardı. Elektrik dağıtım sektörünün bizatihi içinde bulunduğu yeni iş arayışlarının, iş modeli arayışlarının karşılaştığı ufak tefek sorunların çözümüne yönelik projeler olduğu gibi çok daha geniş perspektifte çözümler sunan, daha diğer sanayi kollarına yönelik de çözümler sunan projeler vardı. Bu anlamda bu program sadece bir basit ödül verilen, cüzi miktarda ödül verilen bir program değil. Dediğim gibi ben bunu yapabilirim, ben bunu becerebilirim programı. Tıpkı Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Oğlum Mernuş şiirinde dediği gibi üç farklı dilde ya da otuz üç farklı dilde çözüm üretenlerin evet biz bunu yapabiliriz dediği özgüvenlerinin pekişmesine katkı sağlayan bir program. Şimdi bizim desteklediğimiz projelerden otuz yedisi uluslararası piyasalara açılmış durumda. Enerjim Sensin üzerinden. Desteklediğimiz projelerin bugüne kadarki ciroları yüz elli milyon dolara ulaşmış. yirmi beş milyon dolarlık yatırım yapmışlar. bin üç yüzün üzerinde nitelikli iş gücü, çok nitelikli iş gücünü istihdam eder hale gelmişler. Bunlar aslında böyle bir çırpıda söylenen rakamlar olarak karşımıza çıkıyor ama arkasında ciddi bir emek var, ciddi bir süreç var. Ve bu sürecin sonunda da işte uluslararası pazarlara da çıkanları da düşünecek olursak program kendi başarısını ispat etmiş durumda. Elder evet bunu sadece ödülü vermekle yetinmiyor. Daha sonrasında ödül alanlar ya da almayanlar, fikri olanların dağıtım şirketlerimizle ya da diğer enerji şirketleriyle işbirliği yapmasına yönelik ve bu, bu projelerin birçoğunun proof of conceptlerinin, yani kavramsal tanıtlama süreçlerinin yapılmasında elektrik dağıtım şirketleri bir altyapı, bir kolaylaştırıcı olarak da kendi tesislerini ve süreçlerini açarak da bu girişimcilere destek oluyor. Ve sonrasında da bu süreçte çözüm ortağımız olan İTÜ Arı Teknokent'le birlikte onların ilerleme safhaları da izleniyor ve o, o sayede zaten bunların şu kadarı küresel piyasalara açıldı gibi bir bilgiye sahip olabiliyoruz. Örneğin altyapı denetiminde infrared teknolojisinin kullanılmasına ilişkin ve bu suretle arızaların erken teşhis edilmesine yönelik bir proje vardı. Başarılı bir şekilde sonuçlandı. Bizim elektrik dağıtım sektöründe kullanılan cihazların uzaktan izlenmesi ve kestirimci bakım uygulamalarının yapay zeka destekli olarak yapılmasına yönelik bir proje vardı. O hayata geçti, uygulanıyor. Dijital ikiz oluşturmaya yönelik projeler vardı. İş sağlığı ve güvenliğine yönelik olarak da daha öncesinde elektrik şebeke varlıkları, dağıtım şebeke varlıklarındaki riskli durumların öncesinden tespit edilerek bu anlamda gerekli tedbirlerin alınmasına imkan tanıyan çözümler vardı ve bunlar uygulamaya geçmiş şeyler ve bunların sayısı sayılamayacak kadar çok. En azından benim şu anda zihnimde bunların hepsi yok. Bundan sonraki süreç için ne diyecek, ne diyelim derseniz şöyle derim.
Ee, biz çocuklarımızı maalesef icat çıkarma diye büyütürüz. Oysa bizim icat çıkarmaya ihtiyacımız var. Ee, biz yine çocuklarımıza aman bir maaşın olsun, maaşlı bir işin olsun, maceraya gerek yok deriz. Oysa bizim e, maceracı girişimcilere ama akıllı maceracı girişimcilere ihtiyacımız var. E, Enerjim Sensin Hızlandırma Programı bu anlamda e, bu e, girişimciliği ve yenilikçiliği e, elektrik sektörü, elektrik dağıtım sektöründen almış olduğu e, güçle daha ileriye taşımayan ve e, ülkemizin e, kalkınmasında karınca kararınca ne kadar katkı yapabiliyorsa o kadar katkı yapacak bir vizyona eriştirmeye e, odaklı bir program ve bu programa e, önümüzdeki yıllar içerisinde fikri olan, girişimci ruhu olan herkesi bekliyoruz. Sayı ne kadar çok olursa ondan da o kadar mutlu oluruz.